devletin kurumlarını tam anlamıyla kontrol altına alan ve onları büyük ölçüde içini boşaltan iktidar karşısında toplumsal bir takım kurumları görüyor. Barolar da böyleydi. Mesela siz yargıyı tamamen kontrol altına alıyorsunuz. Siyasallaşan bir yargı ortaya çıkıyor ama avukatların örgütleri bu siyasallaşmış yargıya karşı yargıyı savunma konusunda bir direnç gösteriyor ve bu büyük bir rahatsızlık yaratıyor. Güçlü bir örgütlenme, meslek örgütü. Tam olarak bunlar sivil toplum örgütü olarak sayılamaz. Esas olarak meslek örgütlenmesi. Burayı yıkmaya çalışıyor. Burayı ele geçirmeye, ele geçirdikten sonra işlevsizleştirmeye. Zaten bunu görüyoruz. Şu ana kadar Erdoğan'ın kontrolü tamamen eline geçirdiği yerlerin Hemen hemen hepsinin geç performansları geçmişe kıyasla iyice düşmüş durumda. Medyayı da buna dahil edebiliriz. Artık Erdoğan kontrolündeki medyanın herhangi bir kamuoyu oluşturma imkanı kalmadı diyebiliriz ya da geçmişe kıyasla çok az bir yerde olduğunu söyleyebiliriz. Burada da kurumların, bu kurumlar tehdit olarak görülüyor. Bu tek adam yönetimine karşı bu tür kurumlar ve hele siyasi muhalefet partilerinin genellikle sessiz bir muhalefeti tercih ettiği düşünülürse birazcık sesini çıkaran tüm kurumlar düşman olarak görülüyor, kriminalize edilmeye çalışılıyor.